Katliam gibi kazalar birbiri ardına yaşandı. Balıkesir'de hayatını kaybeden babaları Mustafa Bozkır'ı defnetmeye götüren yakınlarının da içinde bulunduğu cenaze arabası kaza yaptı. Kazada 4 kişi hayatını kaybetti, 3 kişi yaralandı. Denizli'de meydana gelen kazadaysa 3 kişi öldü, 3 kişi yaralandı. Kaza Balıkesir-Kepsut Karayolu üzerinde bulunan Çınarlıdere Mezarlığı yakınlarında meydana geldi. Görgü şahitlerinin ifadesine göre Kepsut istikametine giden Yakup Sarp'ın kullandığı kamyonet hatalı sollama sonucu karşı yönden gelen Kepsut Belediyesi'ne ait Muharrem Kan'ın kullandığı kamyonla çarpıştı. Çarpmanın etkisiyle hurdaya dönen kamyonet takla atarak şarampole uçtu. Kazada iki kişi araçtan fırladı, iki kişi de mahsur kaldı. Araçtakilerden Yakup Sarp, Ünzile Zeybek, Musa Bozkır ve eşi Ayşe Bozkır olay yerinde hayatını kaybetti. Yaralanan Tahsin Zeybek, Aslı Bozkır ve kamyon şoförü Kansa hastaneye kaldırıldı. Kazada hayatını kaybeden 4 kişiyle yaralılar Balıkesir'de hayatını kaybeden babalarının cenazesini yanlarına alarak defnetmek üzere Dalköy'e gidiyordu. Bir başka kazada Denizli'nin Sarayköy ilçesinde meydana geldi. Aynı yönde giden iki otomobilden birinin diğerini arkadan çarpması sonucu 3 kişi öldü, 3 kişi yaralandı. Kazada araçlarda sıkışarak yaralanan sürücüler Selim Şaş ve Kazım Ak ile Teslime Bacaksız itfaiye ekipleri tarafından kurtarıldı. Ankara